Bütün skolyozlar ilerler mi? Kendi kendine düzelir mi? Skolyozların çoğu ilerler. Erişkin yaşa geldikten sonra belli bir derecenin altındakiler ilerlemez. Bunlar eğriliğin yerine ve derecesine göre, tipine göre değişkenlik gösterir. Ama kendi kendine düzelen bir skolyoz var mı? Evet var. İnfantil idiopatik skolyozlarda belirli kriterleri karşılayan, bunu sizin kendi kendinize bulmanız mümkün değil. Bir doktorun, omurga ile ilgilenen bir doktorun sizi muayene edip, inceleyip, röntgenlerinizi inceleyip ona göre karar verebileceği bir şey. Benim çok küçük bir hastam, burada gördüğünüz gibi. Bakın Haziran ayındaki filminde bir eğriliği var. Ben bu çocuğumuzu muayene ettim. Bu çocuğumuzun doğuştan bir eğriliği yok. İşte sırtında bir lekelenme, bir çillenme, bir e, gamze, bir kıllanma artışı yok. Yani doğuştan olduğuna işaret edecek bir bulgusu yok. Yine muayenesinde bir bulgusu yok. Burada işte kostovertebral açı farkı diyoruz, eğrilik derecesi diyoruz. Bunlara bakıyoruz. Kostovertebral açı e, faz ilişkisine bakıyoruz. Ve bunlara göre diyoruz ki bu eğrilik ilerlemez diyoruz. İlerlemeyecekse kendi kendine de yüzde elli ihtimalle infantil idiopatik skolyoz grubunda düzelme ihtimali var. Yani üç yaş altındaki çocuklarda düzelme ihtimali var. Evet, o zaman bunda nörolojik başka da bir hastalık yok bu çocukta. Yani idiopatik, yani sebebi belli olmayan olduğundan eminiz. İşte bu çocuklar da kendi kendine düzelebiliyor. Bu da Kasım ayındaki grafisi. Yani hiçbir şey yapmadık ve biz bu çocuğu takip ettik. Bu çocuğun eğriliği düzeldi. Halbuki bu çocuk bana bu filmle geldiğinde korse tedavisi ve ileride ameliyat olacağı şeklinde gelmişti. Ama bu bir tane örnek, çok nadir olan bu örnek sürekli olarak geçerli mi? Hayır, geçerli değil. Onun aksine küçük yaşta başlayan eğrilikler burada gördüğünüz gibi son derece ilerleyici olabilirler. O yüzden mutlaka çocuğunuzda bir skolyoz varsa kendi kendine düzelir değil, omurga ile ilgilenen, bu konuyla uzmanlaşmış bir hekimle görüşüp onunla muayene olduktan sonra gerekli grafiler, gerekirse M R tomografisini çektikten sonra çocuğunuzun tedavisine karar verilmesinde fayda var.